Her şeyi anlatacağım. Bana babanın misyonunu önerdiklerini söylediğimde kim diye sormuştun. Hatırlıyor musun?
Babama çok yakın birileri olduğunu söylemiştin. Gürkan amca mı? O mu verdi sana anahtarı?
Babana ondan da yakın birisi. Onu öldü zannediyorsun. Gel.
Bu salon hayatımın en güzel anılarını geçirdiğim yer. Gece bazen uyuyamaz ya da bir rüya ile uyanır bu salona inerdim. Babam beni görünce bütün işini bırakır. Hadi gel birer bardak sıcak süt içelim der. Hiç sevmemesine rağmen ben içeyim diye zorla içerdi. Ben de hiç sevmediğim halde babam benim için içiyor diye içerdim. Sonra beni odama çıkarır. Uyuyana kadar başımdan ayrılmazdı.
Babanın seni her şeyden çok sevdiğine hiç şüphem yok. Her şeyi göze alacağına eminim senin için. Senin için ne gerekiyorsa yapabileceğinden hiç şüphem yok.
Niye böyle konuşuyorsun Ömer? Beni buraya niye getirdin? Babamın görevini sana kim teklif etti? Anlat artık.
Peki. Gel benimle.
Hatırladığın gibi mi burası?
Babamın çalışma masası.
Duvardaki izler.
Çerçeve izleri. Burada fotoğraflar var mıydı? Hatırlayamıyorum.
Berrin. Otur. Her şeyi anlatacağım. Babanın misyonunu burada anlattılar bana. Davasını bu evde dinledim. Yaptığı fedakarlıkları. Ülküsünü duyunca bu dava uğruna mücadele etmek istedim. Ama bu yolda babamı kaybedeceğim. Kardeşimi, Ali'yi böyle bir tehlikenin içine atabileceğim. Aklıma bile gelmezdi.
Kim Ömer? Gürkan amca değilse seni buraya getiren, babamı anlatan, görev teklif eden kim?
Kod adı Enver.
Anneni, seni çok iyi tanıyor. Baban hakkında sizin bile bilmediğiniz gizli kalmış gerçekleri biliyor. Babanın ölümü,
Evet. Babamın ölümü?
babanın ölümü onun çizdiği planların ya da kurduğu stratejilerin sonu olmadı. Bayrağı devralanlar bu dava için mücadele etmeye devam ettiler. Beni bu eve getiren Enver Bey, annenin, babanın, senin yaptığınız fedakarlıkları daha iyi anlayabilmem için bu evi görmemi istedi.
Peki sen beni niye buraya getirdin Ömer? Acılarımı tazelemek için mi? Kapatmaya çalıştığım yaralarımı tekrar deşmek için mi?
Ailemi kurtarmak için Berrin. Didem'le Ali'yi o şerefsizlerin elinden almak için. Başka çarem yoktu.
Ne diyorsun Ömer? Ne alakası var Ali ile Didem'le?
Özür dilerim. İnan, başka çarem olsa bunları yaşatmazdım sana.
Ben anlamıyorum. Neler oluyor? Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum.
Bir gün anlayacaksın. Söz. O günün bir an önce gelmesi için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Namussuzlar. Alçaklar. Çok acıyor mu?
İyiyim ben iyiyim. Sen beni merak etme.
Ali.